Herodotos'un memleketi, Halikarnas balıkçısının cenneti, kedilerin ve köpeklerin bile arkadaş olduğu dünyanın en güzel yeri Bodrum'dan merhaba. Bugün turizmin gündemini masaya yatıracağız. Turizm nasıl gidiyor, nereye gidiyor? Bodrum turizm konusunda ne kadar gelir elde edecek, edebilecek mi? Yoksa Bodrum'da turizm yok mu oluyor? Binalar, inşaatlar turizmi yok mu edecek? Ne olacak bu yolların hali? Kruvaziyer gemiler gelecek mi? Geçen sene çok iyiydi, daha da artacak mı? Milyonlarca turist gelip Bodrum'da güzel günler yaşayacak, o ebedi mavilikler ülkesinin tadına varacak mı? Yoksa ebedi mavilikler ülkesi Bodrum yok mu oluyor? Başka bir şey mi oluyor? Rezidanslara mı dönüşüyor? İkinci konutlara mı dönüşüyor? İşte bunları konuşacağız. TÜRSAB BTK Bodrum, Bodrum BTK, TÜRSAB Bodrum BTK Başkanı Yüksel Aslan'la birlikteyiz. Merhaba.
Merhaba Fatih Bey.
Tam 4 yıl önce bugün yine aynı konuyu konuşmuşuz. <laughs> Tam pandemiden önceydi.
Evet,
Umarız bu konuşmamız yine hani böyle kötü şeylere dönüşmez. Çünkü pandemi hakikaten kötüydü, değil mi?
evet, kötü.
Yani çok zor bir süreç geçirdim. İsterseniz pandemiden birazcık bahsedelim.
Evet. Evet, pandemide turizm kötü etkilendi tabii ama Türkiye bu süreçten iyi çıktı.
Çok kısaca.
Yani pandemi başladığında bir aman aman ne oluyor, işler bitti, kapandı, her şey, öldük bittik gibi düşündük ama o kadar kötü olmadı. Beklediğimiz kadar kötü olmadı. Tabii ki sayılar düştü. Beklediğimiz sayıların altında gelişti her şey ama çok şükür ki atlattık diye bakıyoruz o dönemi. Şimdi artık 2023 tertemiz bir sezon olarak görüyoruz. Sıkıntısız, dertsiz, kedersiz bir sezon olsun diye umuyoruz. Gerçi biz alıştık yani her türlü sorunla, krizle mücadele etmiyor ama inşallah bu sene dertsiz, kedersiz olur diye öyle hedefliyoruz.
<laughs> Kriz olmadan olmaz. Sayın Aslan, aslında bu bütün ülkenin sorunu, dünyanın bir sorunu var, ekonomi sorunu. Büyük bir daralma söz konusu. Bazı ülkelerde buhran düzeyine ulaşmış durumda ekonomi. Türkiye'de de sokağa çıktığınızda hakikaten bir ekonomik buhran söz konusu. Krizden daha artık öteye çıkmış durumda. İşte soğan fiyatlarına baktığınızda, sebze meyve fiyatlarına ve et fiyatlarına baktığınızda, peynir fiyatlarına baktığınızda artık çok zor şartlarda insanlar yaşıyorlar. Emekliler çok zor durumdalar. İşte dar gelirliler çok zor durumdalar. Doğal olarak bu da tabii ki tatil konusunu ikinci, üçüncü, dördüncü, belki 10. sıraya atıyor. Ekonomiyle turizmi bağdaştırabilir misiniz?
Yani bizim sektörde karşılaştırdığım zaman 2023 sezonunun fiyatları, mesela otel fiyatlarından bahsedeyim. Yabancılar için Bodrum otelleri genelde %50'nin üzerinde zam yaptılar. Euro bazda, yani döviz bazında.
Şimdi yaşanan ülkelerde enflasyon oranı bu kadar değil. Orada da var enflasyon ama bizdeki kadar yüksek olmadığı için bizdeki enflasyon oranının çok yüksek seyretmesinden dolayı, oraya göre daha yüksek seyretmesinden dolayı otomatik fiyatlara yansıdı bu. Ve tüketici tabii ki şeyle karşı karşıya, hani bu fiyatlar normal değil gibi bakıyor ve Bodrum'da özellikle Bodrum bölgesinde arttı bu fiyatlar.
Hı hı.
Artınca tabii ki bu da talebi düşürüyor. Şu anda talebin düştüğünü, yani yurt dışı bazında talebin düştüğünü görüyoruz. Ama bunu toparlar diye bekliyoruz. Öyle bir ümidimiz var. Tabii ki artık tatil iç pazarda da çok artık herkes bir tatil yapıyordu, yani yaz tatili falan bir gereksinim diye görüyoruz. Ama baktığınız zaman fiyatlar şu anda normal seviyelerde değil. Yani tatil yapacak olan bir kişinin yani normal asgari ücretle çalışan bir insan zaten tatil yapamıyordu. Şu anda da yapamayacak durumda değil.
Hı hı.
Artık tatil bir lükse giriyor gibi bir durum oluşuyor şu anda. 2023 sezonundan ümitliyiz ama ekonomik olarak baktığımız zaman çok da ümitli değiliz. Çünkü yani iç turizm de etkiler, dış turizm de etkiler.
İç turizmi etkileyecek yani.
Yani geçtiğimiz sene 100 euro verip tatile geldiğiniz bir yere, gecelik 100 euro verdiğiniz yere bu sene bir anda 150 euro istedikleri zaman ne oluyor diyorsunuz. Hani ne oldu da 150 euro oldu bu?
Hı hı.
Tabi bunu açıklaması da, yabancıya açıklaması biraz zor. Yani bunu anlatmak lazım. Tabii ki yani ben genelleme yapıyorum. Bazı otellerde bu kadar yüksek değil ama bazı otellerde iki misli fiyatlar şu anda.
Hı hı. Hı hı hı.
Onlarla konuştuğun zaman onlar da kendilerine göre haklılar. Diyorlar ki işte personel ücretleri arttı, yiyecek içecek arttı.
Çok doğru.
Biz de mecbur arttırmak zorundayız bunu. Olağanüstü arttı. Biz de ona göre uyarlamak zorundayız diyorlar. Yani zor. Öyle söyleyeyim.
Peki hani ortalama işte 2 ya da 3 asgari ücret alan bir işte mühendis diyelim, mimar diyelim, hani bir yerde çalışan anlamında. Yani böyle 25-30 bin lira bandında ücret alan birisi belki biraz tatil yapma imkanı olabilir ama onun altında mümkün değil gibi galiba, değil mi?
Bence zor.
Zor.
Yani tabii ki ekonomik oteller var ama hani 2 yıldızlı, 3 yıldızlı veya pansiyon tarzında ama orada da artık fiyatlar çok şey değil, ekonomik değil yani öyle söyleyeyim.
Hı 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 hı.
Bir de yani baktığınız zaman şu anda Bodrum'da aylık apart kiralamak istediğinizde 15 bin lira bir aparta isteniyor.
Evet.
Sadece apart yani.
Bunun 2 haftası demek ki 7500 lira. Yani hiç yeme içme, yani yeme içme vesaire hiçbir şey yok yani bunun içerisinde.
Ki ona da verilmiyor artık. Yok bile yani. Yok bile yani. Hı hı hı.
Bu fiyatlar, yani bu enflasyon işte, biz öyle görüyoruz yani.
Makul değil tabii ki. Tabii ki.
Evet.
Makul şeyler değil. Evet, ekonominin durumunu bu şekilde değerlendirdikten sonra şimdi geçen sene kruvaziyer gemiler gelişiyle birlikte bir gülümseme geldi herkese. Çünkü işe yaradı. Yani o insanların bir bölümü turlara gitti, bir bölümü şehrin içinde dolaştı, yemek yediler, işte alışveriş yaptılar. Bu tabii olumlu karşılandı. Biraz gülümsedi. Esnafın da hoşuna gitti. Bu sene durum nedir?
Yani yine kruvaziyer gemilerinin planlamasında sayısal olarak daha düşük bir durum yok.
Hı hı.
Normal planlanan aynı sayılar var ama şöyle bir sıkıntı var Bodrum kruvaziyer gemilerinde. Kruvaziyerin yanaştığı yeni limandan araçlarla turistleri taşımak, şehir içinde taşımak geçen sene yapılan çalışmalardan dolayı bir dert halindeydi.
Evet.
Şimdi trafik açısından sıkıntı. Biz bunu yerel yöneticilerle de görüştük. Orada bir alternatif yol açma gibi bir durum var.
Hı hı.
İçmeler Tersanesi tarafından arka taraftan şehrin dışına çıkarmak için bir yol çalışması var.
Hı hı. Hı hı.
Eğer o yol çalışması olursa o trafik derdinden çıkar. Böylece kruvaziyerle gelen turistler şehrin içinde veya şehir dışında daha fazla vakit geçirebilme ihtimali olur. Çünkü oradan girmek çıkmak yani 1,5-2 saatten fazla zaman alıyor. Bu da kayıp oluyor.
Doğru.
Çünkü biliyorsunuz kruvaziyerle gelen sabah işte 8.30-9'da çıkıyor. Akşam saat 5'te 6'da yine tekrar gemide olmak zorunda. Bu süreyi siz yolda harcarsanız o adamın bırakabileceği ekonomik veya işte parasal olarak baktığınız zaman para harcama zamanı kalmıyor artık.
Tabii. Tabii. Doğru.
Değerlendirme zamanı kalmıyor. Bu konu önemli. Bodrum'da da bunun Başkan Ahmet Aras'la da konuşmuştuk. O da çok ilgili bu konuya.
Hı hı.
Düzeleceğine inanıyorum ben.
Hı hı. Evet, bu önemliydi. Tabii yolları da aynı zamanda anlatmış olduk. Geçen sene çok zorluk çekti turizmciler tabii yollar konusuyla. En azından içmeler hattında bir problem şu anda yok gibi.
Şu anda orada yok ama Yarımada'nın başka bölgelerinde var biliyorsunuz.
Başka bölgeler evet ne yazık ki.
Akyarlar bölgesinde özellikle şu anda sıkıntı var.
Hı hı. Korkunç durumda.
Evet.
Korkunç durumda.
Yani bu ben kendi şirketimde şu anda 160 tane seyahat acentasını sahibini Kosova ve Arnavutluk'tan getirdim. Bodrum Yarımadası'nı gezdiriyorum dün bugün.
Hı hı. Hı hı.
Yani kendim yaşadıklarım, gördüklerim bir şey anlatmama gerek yok.
Hı hı.
Onlar da gördüler hepsini yani. Ne kadar tanıtıyoruz, ne kadar gösteriyoruz bilemeyeceğim yani. Daha çok beton mikserleri işte.
Hı hı.
Yollar vesaire. Bunları gezdirdik, gösterdik.
İnşaat yasağı yine başlayacak Mayıs 15.
Herhalde başlayacaktır yani.
Başlatırlar mı belli değil, değil mi?
<laughs> İnşallah başlatırlar yani.
Bu sene sezon biraz böyle yani öncelerden bildiğimiz kadarıyla Nisan başı itibariyle ilk turistler gelmeye başlardı. Bu sene de aynı şekilde başladı mı?
Başladı. Başladı yine İngiltere'den ilk uçaklar Mart sonu haftası başladı diye biliyorum.
Hı. Paskalya için değil mi?
Evet. Gelmeye başladılar. İngiliz turist hava yollarından gelenler var.
Hı hı.
Bu hafta Almanya başlıyor. Ondan sonra İsrail'den başlayan var. Ama biz yani 20 yıldır aynı şeyi konuşuyoruz. Nisan ayında bu şehir turizme hazır değil.
Hazır değil.
Yani kimseyi suçlamak için söylemiyorum.
Hı hı hı.
Hepimiz suçluyuz bundan. Ama hazır değiliz yani.
Bu aslında uzun yıllardır aynı şekilde. Yani battaniyemiz yok, ısıtıcımız yok. Hani bu bile bir etken yani. O otelin açık olması önemli değil yani.
Yo, oteller bu işi biliyor artık.
Hı hı.
Ama şehir olarak hazır değiliz.
Ha, şehir olarak.
Yani bugün şimdi Gümbet'e girdiğiniz zaman Gümbet'in yarısı kapalı.
Hı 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 hı.
Şehir içine girdiğiniz zaman bazı yerler daha yeni yeni açıyor. Bayram dolayısıyla açacak olanlar var.
Hı hı hı.
Ama hani bir turizm şehriysen ve yurt dışından turist geliyorsa o zaman biraz daha hazır olmamız lazım. Daha altyapı çalışmalarına devam ediliyor vesaire.
Hı hı.
Bunlar her sene yaşadığımız şeyler. Biz artık bunları kendi gerçeklerimiz olarak görüyoruz. Yani bu böyle diyoruz.
Hı hı. Peki bayramda durum nasıl? Şu anda bir öngörünüz var mı?
Bayram tatili ve okulların ara dönem tatilinin bir araya gelmesinden dolayı bir yerlide de yabancıda da bir talep artışı var.
Hı hı.
Geliyor. Doluluk olacaktır. Ama bazı arkadaşların anlattığı gibi bütün Bodrum %50 dolu, 60 dolu gibi ben görmüyorum yani.
Değil. Değil.
Evet.
Yani o olmayacağı belli zaten.
Evet.
Peki ben bir Bodrum'un yaşayanı olarak en çok dikkatimi çeken, hani İstanköy'de gidip geliyoruz, işte Yunanistan adalarına dolaştığımızda özgün işletmelerin yokluğu en büyük sorun diye düşünüyorum. Yani bir meyhane, işte bir Türk meyhanesi yok, bir Rum meyhanesi yok. İşte o meyhane özelliğini taşıyan, o şekilde dekore edilmiş bir işletme yok. Kebap var, döner var. Yani bildiğimiz her şey var ama Bodrum'a özgü yöresel yemeklerin o gastro anlamında kullanabileceğimiz işte lokum pilavı yok, kenker yok, zeytinyağları yok, fava var, işte bildiğimiz her yerde olan fava var ama Gambilya'dan yapılmış fava özellikle onu anlatılarak, hikayesi anlatılarak yok. Bu nasıl çözülecek? Bu en büyük sorun bu olsa gerek. Çünkü ben turist olarak bir ülkeye gidersem o ülkenin işte yöresel ürünlerinden yemek isterim. Ona uygun bir şeyler satın almak isterim. Aynı buna bağlantılı olarak yine işletmeler içinde işte çakma ürün dediğimiz işte imitasyon ürünlerin çok yoğun olması, marka yok. Nasıl çözülecek bu iş?
Zaten yani bahsettiğiniz güzel. En büyük sıkıntı, sorun da bu. Bizim baktığımız zaman aslında cazibe merkezlerimiz yok.
Hı hı.
Yani Lütfen inşaatçılar yanlış anlamasın. Ama Bodrum artık bir inşaat kenti. Yani inşaat dediysem ama bir konut kenti.
Hı hı.
İnşaat yapılıyor, bitiyor. Onlar da kendi işlerini yapıyorlar.
Tabii ki doğal, çok doğal.
Anlayabiliyorum yani ticaretin, doğanın yapısı gereği onu yapıyorlar ama bunu planlayanlar da var.
Hı hı.
Bunu öngörememek veya öngörüp böyle olmasını isteyenler var zannedersem. Her taraf konut, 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 konut. Ama konutta yaşayacak olan insanların dahi sizin bahsettiğiniz işte gastronomiye ulaşabileceği yer yok. Eğlenceye ulaşabileceği yer yok. Hepimiz evlerimizde oturalım. Milyon dolarlık evlerimizde oturalım. Ama sadece denizi seyredelim. Baktığınız zaman 20 sene önce de ben turizm yapıyordum. 30 sene önce rehberdim Bodrum'da. Her gelen yabancı bize Halikarnas'ı götürün diyorlardı. Halikarnas Disco diye bir yer vardı ve Bodrum'un eğlence anlayışının bilinen noktasıydı. Daha sonra işte katamaran geldi ama bir sürü küçük Bodrum'a özgü barlar vardı, avlu bar vardı, o vardı, bu vardı. Böyle Bodrum'a özgü kendisiyle bilinen yerler vardı. Şimdi eğlence anlayışı olarak onlar nispeten yok gibi bir şey. Az var.
Doğru, doğru. Çok az, çok az.
Birkaç tane yapmaya çalışan abilerimiz var.
Hı hı.
Bunu yapıyorlar yine. Ama yok. Cazibe merkezi dediğiniz bir gösteri merkezi veya konserlerin yapıldığı sadece antik tiyatro ve kalenin oradaki bölge var ama aslında Bodrum'un hani bunlar yine var. Allah'tan var ama bence Bodrum'un çok daha büyük bir gösteri merkezi gibi kültür sanat etkinliklerinin binlerce insanın bir araya gelebileceği, çok meşhur grupların gelebileceği veya tenörlerin gelebileceği, konserler düzenleyebileceği, tiyatrolar düzenleyebileceği çok büyük bir gösteri merkezine ihtiyaç var ki hani orada gösteriyi sunacak olan kişi dahi ben burada gösteri yaptım diyerek övünebileceği bir yer lazım bence.
Çok doğru.
Cazibe merkezi, örnek mesela.
Çok haklısınız.
Bu bir örnek sadece. Eğlence anlayışında dediğim gibi yüksek sesle müzik yapmak eğlence değildir. Biz böyle biliyoruz, öyle gördük. Halikarnas zamanında da yüksek sesle müzik yapılıyordu ama kum bahçede kimse rahatsız olmuyordu bundan.
Orası evet, çok doğru.
Ama şu anda baktığınız zaman kimseyi suçlamak için söylemiyorum ama gürültü yaparak müzik yapmak herkes rahatsız oluyor.
Herkes rahatsız.
Bu da kötü. Yeme içme olarak evet kalan birkaç yer var ama Bodrum'a özgü yemeklerin, buranın yerel mutfağının yaşatılmıyor şu anda. Şu anda böyle bir keşmekeşin içindeyiz. Yani o modern Bodrum'a gelip burada yaşamaya çalışan insanların akın ettiği ama herhangi bir cazibesi olmadan bizim yabancıları satmaya çalıştığımız sadece oteller, otel isimleri böyle bir destinasyon olduk. Bu çözülür mü? Çözümsüz hiçbir şey yoktur. Ama planlı yapmak gerektiğine inanıyorum. Eğer düzgün planlanır ve öngörüsü iyi yapılırsa, yani sadece bir sezona yönelik değil, 10 sene sonra biz ne olacağız diye bugün herhangi bir yerel yönetici bize anlatabiliyor mu bunu?
Bunu anlatabilirsek kendimize, 10 sene sonra biz bu olmak istiyoruz, bunu yapmak istiyoruz diyebilirsek o zaman başarılı oluruz. Ama yoksa biz bu sene ne kadar turist gelecek, ne gidecek, ne edecek onunla olmuyor. Yani çıkıp da bazı meslektaşlarımız çıkıyor, diyor ki şu kadar turist gelecek, bu kadar bilmem ne yapacak. İşte kalabalık olsun diyor yani. Ne geldiği önemli değil diyor. Ben Bodrum kalabalık olsun, kaç para bıraktığı önemli değil diyor. Öyle değil. Her gelen turistin biz yüksek miktarda para bırakmasını istiyoruz. Bırakması için de ona göre planlama yapmak zorundayız. Onun önüne o imkanı, para bırakabileceği imkanı koymak zorundayız. Eğer bunu biz planlayıp biz koyamazsak o zaman bu adam niye para harcamıyor diyemeyiz. Böyle bir gösteri merkezimiz olmazsa, adam da herhangi bir gösteriye gitmezse otelinde oturur. Otelinde varsa bir eğlence orada oturur. Ondan sonra biz de şikayet ederiz. Adam otelden çıkmıyor diye. Oteldeki planlamış bunu yapmışsa bizim de yapıyor olabilmemiz lazım. Şehir olarak bunu. Yani sadece oturup bekleyerek işte tur operatörleriyle veya bunlarla konuşarak bu iş olmuyor. Biz cazip hale getirirsek, şehir kendisi cazibe merkezi olursa, merak uyandırırsa o zaman olur bu. Ama sadece onunla değil, kültür ve sanat da var bunun içerisinde. Yani kültürün zaten altyapısı bizde var ama kullanmıyoruz. Şehrin ortasında bir kilisemiz var. Yani o dine inananların gelip veya başkalarının da gelip ziyaret etmesi gereken bir kilise. Kilise harap ve bitap halinde, içinde geceleyin işte şarapların içildiği vesaire, insanların yattığı kalktığı bir yer haline gelmiş.
Meczuplar.
Şimdi orayı biz cazibe merkezi haline getirmezsek, bir gelip görüp şurada geçmişken bir göreyim demezsek o adam zaten hani orayı görmek için şehre gider, adam şehirde de para harcar.
Doğru.
Ama orayı görmek için merak etmeyen adam gelip oranın yıkıntı haline geleyim de göreyim demez. Veya Mozole'nin bitmiş yıkık haline gideyim de göreyim diye kimse merak etmiyor. Örnek veriyorum. Ama siz bunu tanıtabilmek için elinizde bir done olması lazım. Biz şu anda tanıttığımız Bodrum'un kalesi var. Başka şehir içinde tanıttığımız veya gösterebildiğimiz bir şey yok.
Ne yazık ki yok değil mi? Bir de antik tiyatro varsa.
Yani onda Allah antik tiyatro var ama sonunda giremiyoruz.
Oraya da girebiliyor muyuz, giremiyor muyuz belirsiz.
Konserlerde giriyoruz sadece. Bu bizim kendi kendimizi eleştirmemiz gereken, hani sadece bir ben bir kurumdan bahsetmiyorum. Hepimiz bundan sorumluyuz. Hep birlikte. Yani biz sivil toplum kuruluşları olarak dile getireceğiz ki bu iş olacak.
Doğru. Peki son olarak mesajınız ne olacak hem Bodrumlulara hem turizmcilere? Bu konuda bir mesaj verebilirseniz. Nasıl olsa siyaset nedeniyle 15-20 gün bir ay şu anda başka bir şeyler konuşulduğu için bir ay sonra tekrar oturup bir konuşmak lazım. Hani seçimin ardından neler oluyor onu bir görmek lazım diye düşünüyorum.
Evet, yani kim seçilirse seçilsin, biz siyasi olarak bakmıyoruz bu işe ama ben Muğla milletvekillerini Bizi de ziyaret eden herkese aynı sorunlarımızı dile getiriyorum, söylüyorum. Hangisi seçilirse seçilsin. Şimdi bakın Bodrum Türkiye'nin içerisinde gerçekten hepimiz bunu biliyoruz. Biz yaşayanlar olarak biliyoruz. Özel bir ilçe. Yani özel bir yapısı olan, coğrafi olarak, yaşayan insanlar olarak, işte tarihi olarak bir sürü özelliği bir arada toplamış olan bir ufacık bir ilçedeyiz aslında baktığınız zaman. Ve bunun ekonomiye çok büyük bir katkısı olabilecek, daha büyük katkıları olabilecek bir yerdeyiz. Bu imkan bizde var. Yani elimizde o hamur var. Bu hamuru da boşa harcamamamız gerekiyor. Bunun için de sahip çıkmamız gerekiyor hepimizin. Sadece bunu işte 3 liraya aldım, 13 liraya sattım, aradaki 10 lirayı kar ettim dediğiniz zaman 13 liraya sattığın yer bunu ne yaptı acaba diye onu da düşünmemiz gerekiyor. Çünkü iki adım sonrasını hesaplamamız gerekiyor eğer 10 sene sonra dahi Bodrum'da turizm yapmak istiyorsak.
Doğru.
Yani bu trafiğinden, altyapısından bir sürü kronik sorunları var. Bunları tabii ki herkes biliyor ama eğer turist istiyorsak yine tekrar söylüyorum, Bodrum'un kendine özgü cazibe merkezlerine ihtiyacı var. Kendi elinde hakim olduğu tarihi yerleri sahip çıkması, onları onarması lazım ki bu sonraya kalsın. Bakın işte kilisenin yerini yıktınız, başka bir şey yaptınız, onu 10 sene sonra kimse hatırlamaz.
Doğru.
Yani şimdi tamam o özel bir işletmeydi Halikarnas ama Bodrum'a mal olmuş bir diskoydu.
Tabii, markaydı sonuçta.
Örnek veriyorum size. Markaydı. Hala eski jenerasyonlar bunu konuşur. Şimdi yeni jenerasyonlar bunu bilmiyor bile. Nasıl oluyor? Unutuluyor demek ki, gidiyor. Tarihimiz de öyle. Eğer bunu yaşatmazsak, onarmazsak elimizde kalmaz. Denizimiz, tarihimiz. Bunlarla yürüyeceğiz. Yani bunlara da eğer turizm istiyorsak, sürdürülebilir turizm adı üstünde istiyorsak sahip çıkmak zorundayız, korumak zorundayız. Yani eski kaymakamımız Cumhur Bey'in bir lafı var işte, Bodrum Tanıtma Vakfı'nın yerine Bodrum'u Koruma Vakfı'nı kurmamız lazım diyor.
Hı hı.
Bence çok doğru. Yani Bodrum'u korumak zorundayız.
Çok doğru.
Ve onun için de burada yetişmiş, buradan para kazanmış, burada doğmuş, burada hala ticaret yapan esnafı, işte sivil toplum kuruluşları kim varsa herkes buna yani partiler üstü siyaset gözetmeksizin sahip çıkmak zorunda. Çünkü bir tane Bodrum var ve onu eğer kaybedersek, ki gidişat kaybediyoruz, yani turizm anlamında kaybediyoruz öyle söyleyeyim. Kaybedersek silinir gider. Yani çok ismi kalır tabii ki, Bodrum her zaman isim olarak bir markadır ama şehrin kendi içini kaybetmememiz gerekiyor.
Çok doğru. Evet, söyledikleriniz çok değerli ve çok hani biraz da can sıkıcı <laughs> aslında.
Evet.
Ama bizim hedefimiz zaten Sıkıntıları, sorunları ortaya koyup tespit edip onları çözmek yolunda emek harcamak, bir şeyler yapmak. Bu yöneticisiyle, işte gazetecisiyle, turizmcisiyle, insanıyla, Bodrumlusuyla zaten yapılması gereken bir şey. Hedef de o olmalı. Dileriz bu tespit edilen sorunlar bir an önce yok olur. Şu ana kadar konuştuğumuz hani hem iyi hem kötü olan taraflar, iyiler daha da iyileştirilir, kötüler de artık yok edilir diye umut ediyoruz. Umarız öyle olur diyorum. Çok teşekkür ederim Yüksel Aslan.
Ben teşekkür ederim Fatih abi. Sağ olun.
Bu konuda çok önemli bilgileri bizimle paylaştın. Biraz sinir uçlarına dokunduk ama artık yapacak bir şey yok. O sinir uçlarına dokunmadan da harekete geçilmiyor diye düşünüyorum.
Yok, iyi haberler de var yani. Bu arada onu da söyleyeyim.
Tabii ki.
Mesela işte yurt dışından gelecek olan sefer sayıları geçen seneye göre %10 artacak.
Harika.
Örnek veriyorum. O da hani sayısal olarak bir şey söyleyeyim.
Harika.
Yani herkes bir sayı söylüyor. Ben de söyleyeyim onu. %10 artacak diye görüyoruz. Öyle planlanıyor en azından. O da iyi haber diyelim.
Evet, iyi bir, umarız bir şey olmaz ve işte o %10 bile bize eyvallah diyebileceğimiz bir rakam, çünkü artık maliyetler de çok yükseldi, tatil anlayışı değişti. İşte Rusya'dan gelişler olacak mı olmayacak mı tedirginliği var. Orada bir savaş var. Zor zor günler bizi bekliyor ama çalışmaya devam, umut etmeye devam. Herodotos'un memleketi, Halikarnas balıkçısının cenneti, kedilerin ve köpeklerin bile arkadaş olduğu dünyanın en güzel yeri Bodrum'dan, turizm gündeminden eyvallah.